Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Gazze'deki Filistinlileri zorla yerinden ettikten sonra bölgeyi Amerika'nın kontrolüne alma fikrine tepkiler çığ gibi. Skandal planının fikir babası tartışılırken gözler Trump'ın damadı Kushner'e çevrilmiş durumda. Yaklaşık bir yıl önce Trump'ın damadı aynı cümleleri kurmuş ve Gazze'nin kıyısındaki mülkler çok değerli olabilir demişti.
Thank you very much.
Trump'ın Gazze'lileri tehcir planına tepki yağıyor. Filistinlileri Gazze'den çıkarmakla yetinmeyen Trump, bölgeyi A B D'nin devralacağını, herkesin bu fikrine bayıldığını da söyledi.
Stone.
Gazze şeridini kontrol altına alacağız. Gazzelilere yaşam alanları inşa edeceğiz. Bunu tesis etmek için bölgedeki A B D gücünü arttıracağız. A B D Gazze şeridini devralacak.
Skandal planın ardından gözler Trump'ın damadı Jared Kushner'a çevrildi. İsrail basını bunu Trump'ın fikri gibi sunsa da bu sözler yeni değil. Zira Kushner yaklaşık bir yıl kadar önce benzer cümleler kurmuştu. Harvard Üniversitesi'nde bir oturumda konuşan Kushner, Gazze kıyısındaki mülklerin çok değerli olabileceğini ve İsrail'in bölgeden Filistinlileri zorla çıkarması gerektiğini savunmuştu.
Neither side uh, really wants to have, you know, a terrorist organization enclave right between them and Gaza's waterfront property.
İsrail'in yerinde olsam Gazze'deki Filistinlileri diplomasi yoluyla Refah sınır kapısından Mısır'a ya da Negev çölünde bir bölgeye gönderirdim.
It could be uh, very valuable to building up, uh, you know, a lot of money that's gone into this work and developing nations.
İnsanları oradan çıkarmak ve sonra da bölgeyi temizlemek için elimden geleni yapardım.
If that would have gone into education or
Gazze'den geriye pek bir şey kaldığından emin değilim ifadesini kullanan Kushner, Filistinlilerin kendi devletine sahip olmasının çok kötü bir fikir olduğunu da iddia etmişti. Peki Jared Kushner Gazze'de olan bitenle neden bu kadar ilgili? Jared Kushner'ın babası Charles Kushner'ın İsrail Başbakanı Netanyahu'nun aile dostu olduğu biliniyor. Ortodoks Yahudi kimliğiyle tanınan Jared Kushner, Trump'ın birinci döneminde dış politika danışmanlığı yapmış, İsrail ile Arap ülkeleri arasındaki normalleşme sürecinde İbrahim Anlaşmalarında önemli bir rol oynamıştı.